Düzce Belediyesi iki vizyon projesini hayata geçirmek için çalışmalara başladı. Göreve geldiği günden bu yana eski başkan Mehmet Keleş'in yarım kalan projelerini tamamladığı ve yeni proje üretmediği konusunda eleştiri alan Belediye Başkanı Dursun Ay, mart ayında yapılacak yerel seçimlere kadar bitirmeyi planladığı iki büyük projeyi hayata geçirmeyi hedefliyor. Anıtpark alanı otopark projesi ilk olarak 2013 yılında dönemin belediye başkanı İsmail Bayram zamanında gündeme gelmişti. O dönemde Anıtpark'a yapılması planlanan yeraltı otoparkı için zemin etüt çalışmalarına başlanacağını açıklayan Bayram, yeraltı otoparkının park ve trafik sorununu gidereceğine inandığını söylemişti. Ancak proje daha sonra askıya alındı. Belediye Başkanı Dursun Ay'ın yeniden gündeme getirdiği Anıtpark'a yapılması planlanan otoparkın projesi hazırlandı. Otopark iki kat betonarme yapıdan oluşacak. 470 araç kapasiteli olması planlanan otoparkta araç yıkama alanları, bay bayan tuvaletleri, 100 adet bisiklet, motosiklet kapasiteli park alanı bulunacak. Otoparkın 11.136 metrekare alana yapılması planlanıyor. Belediye Başkanı Dursun Ay, iki vizyon projesini eş zamanlı yürütmeyi planlıyor. Anıtpark alanında yapılacak otoparkın dışında Cedidiye Camii Meydanı'nda yeniden düzenleme projesi için hazırlıklar yapılıyor. Adı Cedidiye Belediye Meydanı olacak projede meydandaki yapılar daha modern hale getirilecek. İki katlı değişik mimari tarzda iki blok halinde olacak yapılarda iş yerleri ve kafeteryalar bulunacak. Cedidiye Camii'nin dört bir yanında çarpık yapılaşmayı ortadan kaldırarak tüm iş yerlerini bir araya toplayacak olan projeyle şehrin tam merkezindeki meydanın güzel bir görünüm kazanması ve şehre katma değer sağlaması amaçlanıyor.